Genel Başkanımızın takdirleriyle iki ay önce görev atandık. İnşallah Rabbim Ankara'mıza, Genel Başkanımıza, teşkilatımıza, sizlere, bizlere güvenen insanlara bizleri mahcup etmez. İlçe kongrelerimize yirmi iki, yirmi üç, yirmi dördünde Cuma, Cumartesi, Pazar ilçe kongreleriyle devam edeceğiz. Akabinde il kongremiz olacak. Tabii ki biz bu çalışmalarda yakından takip eden arkadaşlarımız var. Ankara'da biz göreve geldiğimiz günden itibaren aşağı yukarı günlük iki bin iki bin beş yüz kişi ağırlıyoruz. İnanılmaz derecede İYİ Parti, C H P ve Genç Parti'den katılımlar var. C H P'den bu hafta iki yüz arkadaşımız katılacak. İYİ Parti'den biliyorsunuz Mamak ilçe başkanı, ilçe yöneticileri, Mamak mahalle başkanları katıldı. Yine İYİ Parti'den Kazan'dan iki tane meclis üyesi arkadaş katıldı. Ve kongreden sonra bu da tüm hızıyla devam edecek. Biz çalışmalarımıza geldiğimiz günden beri başlıyoruz. Tabii ki biz hayırlı olsun ziyaretleri ve katılımları alıyoruz ilde ama bizim teşkilattaki arkadaşlarımız göreve başladığımız günden itibaren sokak sokak, cadde cadde geziyorlar. Ben de tabii Ankara'nın yerlisi olarak Ankara'yı sokak sokak, cadde cadde çok iyi biliyorum. Belediyeciliğin vermiş olduğu ve Ankara'nın vermiş olduğu bir tecrübeyle inşallah genel başkanımıza mahcup olmadan Ankara'da çok güzel sonuçlar alacağımıza inanıyorum. Siz sormadan da ben söyleyeyim. Soracaksınız büyük bir ihtimal. Ankara'da Zillet İttifakı'na bir tane belediye çıkacağını düşünmüyorum, inanmıyorum. Şöyle söyleyeyim ben size. Bize katılan arkadaşların söyledikleri, söylemlerini size paylaşmak istiyorum. Arkadaşların söylediği, biz Ankara'yı Ankaralı birine teslim ettik. Sadece oyumuzu değil, gönlümüzü de verdik. Ama maalesef Ankara'ya tamamen ihanet etmiş oluyoruz. Allah şahittir, bunu bize katılan Büyükşehir Belediyesi'ne oy veren arkadaşlarımız söylüyor. E bizler de zaten görüyoruz. Ben dört buçuk yıldır Büyükşehir Belediyesi'nde meclis üyesiyim. Keçiören meclis üyesi olduğum için Keçiören'deki muhtar arkadaşlarımızla, elli bir tane mahalle muhtarımızla <clears throat> Büyükşehir'den iki gün önce elli bir mahalle muhtarımızı arayıp Büyükşehir'in yapması gereken işlerle alakalı belgeli evraklarla biz önergemizi verdik. Ama maalesef hiçbir şekilde, zaten şöyle bir durum var. Takdir edersiniz ki sizler de görüyorsunuz. Burada her siyasi parti mensubu arkadaşlar olduğuna inanıyorum. Ama sonuçta biz burada yaşıyoruz, Ankara'da yaşıyoruz. Gidecek başka hiçbir yerimiz yok. Buradaki arkadaşlar Karslı, Sivaslı, Erzurumlu arkadaşlar olabilir ama biz hepimiz Ankaralıyız. Çünkü rızkımız, çoluğumuz, çocuğumuz, ailemiz Ankara'dayız. Hep beraber nefes alıyoruz. Aynı caddede yürüyoruz, aynı asfaltta gidiyoruz, aynı otobüslere biniyoruz. Ama maalesef dört buçuk yıldır bırakın bir çivi çakılmasını, Allah da şahit, ben de şahidim. Mansur Yavaş'a oy verenler de şahit. Ankara on beş yıl geriye gitmiştir maalesef. Yani bunu net bir şekilde söylemek istiyorum. Ama inşallah Ankara'da bu zihniyete Ankaralılar bir daha bu hataya düşmeyeceğine eminim. Biz sadece bir siyasi parti il başkanı veya teşkilat olarak değil, bizim teşkilattaki arkadaşlarımız yirmi beş tane ilçemizde vatandaşlarla konuşuyorlar. Hemşeri günleri yapıyoruz. Hemşeri günlerinde de biz soruyoruz, diyoruz ki gerçekten Ankara Büyükşehir Belediyesi'nden memnun musunuz? Acaba biz mi yanlış görüyoruz? Siyasi mi düşünüyoruz, duygusal mı düşünüyoruz? Dün Kahramankazan'da tüm muhtarlarımız vardı hemşeri gecesinde. Kahramankazan'daki muhtarların söylediklerini inanın, duysanız, sizler de oy verdiyseniz o elleri kırardınız. Buna emin olun. Evet arkadaşlar, soru cevap alabiliriz. Buyurun.
Sayın Başkan, Redaktör Haber'den İbrahim Gökdemir ben. Ee, Sayın Başkanım, sormak istediğim şu, e, şu anda Ankara'da Milliyetçi Hareket Partisi'nin iki tane e, belediyesi var.
Üç tane.
Ha, Polatlı'da var, özür dilerim, doğru, dört tane. Ee, önümüzdeki